Sinema filminde oynadı. Şimdi Darül Aceze'de yaşamını sürdürüyor. Alkışlarla Yaşam Yıldızı Ödülü Sevgi Can Damlı hanımefendiye geliyor. Evet, şöyle bir poz verelim efendim basına. Yaşayan efsanelerden, ona çok büyük moral olacağına inanıyoruz. Gazetecilerin onları unutmaması gerçekten çok önemli. Türk sinemasına, Türk televizyon tarihine önemli katkıları var. Allah sağlık sıhhat versin diyoruz. Sevgilerimizi sunuyoruz.
Canım bir tanem kırmadı beni bak. Geldi. Ben ona aşkım diyorum, sevgilim diyorum. Onunla bizim muhabbetimiz farklı. O benim canım.
Efendim, isterseniz tabii ki.
Bunlar çok mutlu oldum. Teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri çok seviyorum. Çok öpüyorum.
Efendim isterseniz bir istirahat edebilir yani eğer zorlanıyorsa yardımcı olabiliriz. Evet, şimdi de yine